Burada Aybastı'da dere, tepe, dağ, taş, hava, su, yer, gök her taraf fındık bahçesi değerli izleyiciler. Gördüğünüz gibi yerlerde serili, ya Allah ye. Ablacığım selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Allah daha iyi etsin. Senin için çavuş diyorlar.
Evet, dayıbaşıyım.
Dayıbaşı mı?
Evet, dayıbaşı deniyor.
Nasıl oluyor dayıbaşı?
on iki yıldır bu mesleği yapıyorum. yirmi dört, <laughs> yirmi dört tane işçim var. <laughs> Çift yevmiye alıyorum.
Ne kadar alıyor?
Yevmiye şimdi ne kadar ise altmış ise yüz yirmi alıyor.
Ne kadar? yüz yirmi lira para alıyorsun ya.
Evet, evet.
İyi para ablam.
İyi para.
İyi para.
Çok mesleğimden memnunum. Çok güzel.
Memnunsun. Ben olsam ben de memnun olurum.
Evet. Me Yok, işçilerim de çok iyi. Hiç öyle güzel bir meslek bu.
Seni işçilere sormak lazım ama.
Sor, hepsine de sorabilirsin.
Yemek falan ne yapıyorsun? Veriyor musun?
Yemeğimiz, iki öğün yemeğimiz. Sabah onda bir çayımız var.
Veriyor musun? Senden mi yemek?
Veriyorlar. Hayır, benden değil, bahçe sahibinden Mustafa.
Bahçe sahibinden.
Evet.
Ha bir de bahçe sahibi var.
Öğlen de bahçe sahibi var. O on iki buçukta bir de öğlen yemeğimiz var.
Oo!
Bir saat istirahatımız var. Sabah yedide başlıyor, akşam altıda paydos ediyor.
Ortalama bir kişi ne topluyor?
Evet, bir, bir kişi kırk yedi çuval, elli çuval. Öyle.
Şurada yaşlı bir teyze gördüm.
Evet.
O da mı işçi?
O da işçi, hepsi işçi.
Ne diyorsun ya? Anam anam bak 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 dalı kıracak.
Daha yaşlılar var.
Bak dalı kıracak.
Ha.
Gel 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 Mehmet abi gel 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 gel. Annem kolay gelsin.
Ben sağ olasın.
Ne yapıyorsun?
Bunu toplayayım.
Ya dalı öyle bir çektin ki kıracaksın zannettim ya.
Kırılmaz.
Abla sen nereye bakıyorsun? Allah'ını seviyorsan. Ya bunu tuttuğu dala bak, seni tuttuğun dala bak ya. Gel Mehmet abi ya. Ya Mehmet abi bak ablam bu dalı tutmuş. Koskoca bu fizikle bu da bu, bu dalı tutmuş. Ha, yavaş aman ablam altta kalacağız ya.
Yok yok.
Sen ne yapıyorsun? Sen de eğicisin herhalde.
Topluyoruz, yiyoruz, topluyoruz.
Toprağın hayır yok yani senin kollar mollar güçlü biraz. Fizik güçlü duruyor.
Yok yok.
Sen eğiyorsun herhalde.
Yok yok. Yok, hem topluyoruz hem yiyoruz.
Ha. Biraz da böyle gençlere doğru gidelim. Ablam kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl bu dayı başıyla aran nasıl?
Dayıbaşı zaten annem. Bana arada torpil geçiyor.
Oho! yirmi kişi çalıştırıyorum diyor. Kimisi kızı, kimisi gelini, kimisi amcasının oğlu. Sana arada torpil var mı?
Ara sıra var ya, küçük küçük dallara gönderiyor ara sıra.
Nasıl bir torpil? Ablam yavaş ablam, gözümüzü çıkartacaksın ya. Ya ne yapıyorsun? Ne alıp veremediğin var dalda ya. Bir dakika dur abla dur, bir dur bakayım.
Dallar büyük.
Şöyle bir dön. Senin emsalin genç kızlar böyle geziyorlar, sahildeler, dışarıdalar.
Evet.
Sen çalışıyorsun. Bir dur abla bir dur.
Evet.
Bir dur. Yaş kaç?
on, yirmi.
on yirmi.
yirmi yirmi.
Ha on, on yirmiden yirmi.
<laughs>
Ne zamandır fındık topluyorsun? Devamlı Ordu'da mısın? Aybas'ta mısın?
Yok, ben normalde İstanbul'da oturuyorum ama Orduluyum. Dayıbaşı halam. Onunla bu sene geldik. Dayıbaşı halam.
Bak dayıbaşı halam. Ben ne diyorsam o. Ee?
Öyle gezmeye geldim. Ben bayram için geldim, Kurban Bayramı için.
Ha.
Öyle halam.
Ama hala sizin sırtınızdan para kazanıyor olmasın? Bak iki...
Yok, halam öyle bir şey yapmaz. Yok, biz halamıza güveniriz.
E İstanbul'da yaşayıp da gelip böyle fındık bahçesinde kan, ter, revan.
Olsun, değer fındık için.
Fındık için mi de?
Değer. Yani Orduluyuz, fındık toplamak için geliyoruz.
Arada yiyor musun?
Yani illaki. <laughs>
Abla bak bir dakika Mehmet abi gel. Bak Nice fındık toplayanlar gördük ama eldivenle toplayan ilk defa. Hayırdır ablam?
Ben böyle topluyorum.
Neden?
Ya diken falan oluyor.
Ee, diken onlara batmıyor mu?
Ondan. Alıştım. Yok.
Niye?
Bayağı koruyor.
Senden özellik var.
Ben öyle.
Allah Allah. Eldivenlerin içinde bir göster bakalım şu kameramıza. Bak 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 Mehmet abi bak bak. Özel lastik bak. Oh, ellerin önlemini almış.
Ellerimi bak, el değil. Bak onun ele bak, benim ele bak.
Oh. Evet, aradaki el farkı.
Yani.
Sen önlemi almışsın ablam. Nasıl, keyifli bir iş midir ya?
Bence zevkli ya, seviyorum.
Ciddi mi diyorsun?
Evet.
Bu kadar fındık toplamaya hiç kilo verememişsin.
Vermiyorum. Veremiyorum işte.
Neden?
Tansiyon, şeker öyle veremiyorum.
Nasıl tansiyon şu? Nereden nereye getirdin konuyu? Ben ne sordum?
Ben o, o Ankara'dan geliyorum, kaynanama bakıyorum. Hem para kazanıyorum.
Kaynana nerede bakıyorsun?
Bu evde.
Evde bakıyorsun.
He he.
Ha burada fındığı toplayıp yevmiyeyi alıp kaynanaya bakıyorsun.
Elbet.
Vallahi helal olsun sana ya.
Evet.
Kaynana nerede?
Kaynanam evde şu anda.
Eş nerede?
Eş Ankara'da.
Ne yapıyor?
İnşaatta çalışıyor.
E, inşaatta çalışıyor. Seviyor mı?
Seviyorum.
Ne kadar seviyorsun?
Çok seviyorum Nazlı.
Vallahi mı? E seni nasıl buraya gönderdi adam inşaatta sen burada?
Vallahi. Ee, annesine baktırıyor, kolay mı?
Öyle mi?
Tabii.
İyi hadi bakalım bir selam söyle bakalım enişteye.
Eşime, kızıma, oğluma, gelinliğime, bir ay sonra düğünüm var. Hepsine selam.
Sen biraz nazik duruyorsun abla.
İlk başladım yine.
Ha, yeni baş. Bak anlıyorum ya artık fındık toplaya toplaya kimin böyle fındıkçı olduğunu, kimin dayıbaşı olduğunu, kimin akraba olduğunu çözdüm. Yeni başlamış. Nasıl bir duygu efendim?
Güzel.
Güzel mi?
Biraz yorucu.
Yorucu mu?
Evet.
Yorucu mu ablam?
Yok.
Senin kaç yıllık tecrübe var?
Alıştım ben. Ben beş altı sene gidiyorum.
Şimdi burada kaç kişi abi fındık topluyor?
Burada yirmi kişi fındık topluyor. Bir kişi de başlarında yirmi bir kişi var.
yirmi bir kişi. Başlarında durmadan olmuyor mu? Yani dayıbaşı olmadan olmaz mı?
Dayıbaşı olmadan olur da bunlar bir araya getirmek, toplamak önemli tabii.
Hı? Eşin mi?
Hı hı.
Belli.
Neden?
Eğer fındık ağasının eşi olursanız fındığı toplamazsınız. Böyle şık giyinirsiniz.
Ah, topluyorum, topluyorum.
Ütülü bluzlar, etekler değil mi? Nerede topluyorsun hiç görmüyorum.
Ee, gidip.
Uzat eli.
Fındık topluyorum, baksana.
Bak uzat eli. Be hayır eli uzat bak.
Bak, bak, kaç gündür bak.
Bak ecük. Ancak ecük ecük milletin topladım.
Ama yirmi, yirmi dört yirmi beş kişiye yemek getiriyorum iki öğün.
Sen mi yapıyorsun yemekleri?
Tabii ki, tabii ki.
Ne yediriyorsun günlük menüde ne var?
Onlara soralım.
Sana soralım ne yaptın bugün?
Mısır çorbası, lahana.
Yemeklerden memnun muyuz?
Ha, sorun onlara.
Yemeklerden memnunlar abi.
Cacık, et, ne istersen.
İyi işverene çattık. Öyle söyle. Ne isterlerse.
Ne ister, evde ne yerlerse burada da öyle.
Ya besleyeceksin ki onlar da sağlam fındık toplayacak.
Fark etmez. Allah razı olsunlar. İşçilerimden çok memnunum. Her sene. on bir sene mi on iki sene mi bana topluyorlar.
Öğrenci miyiz?
Öğrenciyiz abi.
Nerede?
İstanbul.
Yardım mı ediyorsun yevmiye mi?
Yevmiye.
Ne yapıyorsun paraları?
Okul masrafı abi.
Okul masrafı mı? Kendi fındık gibi ya maşallah. Ha? Nasıl fındık?
İyi gidiyor ya.
İyi mi?
Evet.
Mutlusun.
Mutluyum.
Sen de mi öğrencisin?
Hı hı.
He, İstanbul'da.
Yok, burada Aybastı'da okuyorum ben.
Aybastı'da okuyorsun. Ne okuyorsun?
Evet. Ee, on birinci sınıf sözel bölüm ya. Şu an din kültürü öğretmeni olmayı düşünüyorum işte.
Sözler bölümü. Ne?
Din kültürü öğretmenliği.
Aferin sana ya. Bunu da tüm Ordu Aybastı gençleri adına alnından öpüyorum. Hep yaşlılar öpecek değiliz. Gel bakayım böyle. Tertemiz çocuk derece. Bak alın teri bak. Bak Mehmet abi ter bu ter. Bir tek senden çıkmaz. Bak ter. Gördün mü? Bak her tarafı terlemiş çocuğum. Bak boynuna boynuna. Gördün mü? Ekmek, ekmek böyle kazanılıyor işte. Ekmek böyle kazanılıyor. Tamam mı abiciğim? Evet, güzel bir fındık bahçesindeydik. Dayı başıyla birlikte, sahibiyle birlikte, işçisiyle birlikte mutlular. Önemli olan da zaten budur. İşveren, aradaki amirler ve işçiler mutluysa o müessese kalkınır değerli izleyiciler. Güzel bir fındık bahçesi, rahmetli, bereketli olsun inşallah.